Türk-Yunan nüfus mübadelesinin yüz ikinci yılı dolayısıyla etkinlikler düzenlendi. Kırklareli'nde Türkiye ve Yunanistan nüfus mübadelesi anlaşmasının yüz ikinci yılı dolayısıyla dans tiyatrosu etkinliği düzenlendi.
Dansla, müzikle, sahnenin büyüsüyle anlatılan.
Dünya kör ettin gözlerim, göremiyorum dünyayı derhule.
Kapısından geldim aşağı, Mardin kapısından geldim aşağı, İmdada yetişir hem sen uşağı.
Müslüman urumlar.
Bir fırtına.
Vatanın kıymetini en güzel kim biliyor? Vatansızlığı yaşayanlar biliyor, mübadeleyi yaşayanlar biliyor. O yüzden ne mutlu bize, kuzeyden güneye, batıdan doğuya tek bilek, tek yüreğiz. Bu güzel Türkiye Cumhuriyeti var olduğu müddetçe, bu ülkemiz var olduğu müddetçe, bizler o günleri unutmadığımız müddetçe, kültürümüzü, tarihimizi unutmadığımız müddetçe inşallah bu millet, bu devlet, bu güzelliklerle ilelebet yaşayacaktır. İyi ki varsınız.
Aydın abinin annesi galiba ya.
Mübadil torunuyum. Dedelerim, atalarım bin dokuz yüz yirmi dört yılında Selanik vilayetinin Drama kazasından Türkiye'ye geldiler mübadeleyle. O dönemlerde çok zorluk çekmişler gelirken. Kolay değil yani. Yüzyıllardır yaşadıkları yerleri bırakıp bilmedikleri bir yere e, gelmişler. Burada ilk yıllarında özellikle çok zorluklar yaşamışlar.